Ben spora gitmek istiyorum. Herhangi bir rahatsızlığım yok. Doktora başvurmam lazım mı?
Bu soruyu iki başlık şeklinde yanıtlamak istiyorum. Eğer kişi yarışmalı bir spor etkinliğine katılacak ise mutlaka bir doktor kontrolünden geçmeli. Özellikle bu kişilerin geçmişlerinde, aile öykülerinde yakınlarının birden ölümü, kalp krizi geçirmesi, yüksek tansiyon gibi hastalıklar varsa bunların mutlaka bir doktor kontrolünden geçmesi gerekir. Gelişmiş ülkelerde, batılı ülkelerde bu tür kişilere çok ayrıntılı incelemeler yapıldıktan sonra ancak yarışmalı sporlarda etkinlik gösterilme izni verilmektedir. İkinci başlık ise insanların kendilerini korumak için düzenli egzersiz yapmaları. Bu yarışmalı bir spor değil. Bu konuda bu kadar sıkı değiliz. Ancak eğer sağlıklı kişi 45 yaşını aşmış bir erkek ya da 55 yaşını aşmış bir kadın ise yine mutlaka bir doktor kontrolünden geçtikten sonra böyle bir düzenli spor etkinliğine başlamasında yarar var. Çünkü bu kişilerde o güne kadar farkına varmadıkları bir yüksek tansiyon, şeker hastalığı ya da çok başlangıçta bir kalp hastalığı bulunabilir. Eğer kontrolsüz bir spor yaparlar ise bu hastalıklar bulgu vermeye başlayabilirler. Bu nedenle bir hekime gittikten sonra bu tür bir spor etkinliğine başlamalarında yarar vardır.